On the ocean, sending big waves into motion. Like a heart open. All those things I didn't say, inside my brain.
Bir tane.
I was screaming loud tonight.
Ne yapıyorsun Güney? <laughs>
Sen
Ne için geldik? Happy Easter için alışverişe geldik.
Happy Gelsene.
Ne o ya? <laughs> Serinlemek için.
Bir tane içinde
Bakayım. Bir tane de böyle olandan varmış.
Al sen bunu. Al sen bunu.
Gel bakalım neler varmış bakalım. Reyonların her yerini boşaltmışlar Güney ya. Şunlara baksana ne kadar güzel.
Evet.
Bak bunlar da
Okuldaki gibi.
alçıdan yumurtalar.
Alçıdan yumurtalar.
Hı hı.
Yazıyor mu?
Evet. Bak bu da değişik bir oyunmuş.
Evet. Bakayım.
Baksana. Bak burada yumurtalar var.
Aa.
Renkli renkli. Bunların içine çikolataları koyuyorsun.
Evet.
Aa, burada sepetleri var Güney.
Evet.
Gördün mü anneciğim?
Bunlar e, Happy Easter için yumurtalar toplarız.
Evet bak burada daha güzel sepetler var. Böyle bak bak yana sönüyor gibi. Din din.
Yumurtalar.
Evet baksana. Çok güzel kuşların şeyleri var, yapıştırmaları. Bak bunlardan alıp yapıştırabiliriz evimize. Onu da kapımıza yapıştırabiliriz. Baksana şuna tavşan. Güney böyle şapkalar oluyordu ya.
Anne bana bak.
<laughs> Bakayım.
Tının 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 tın tın tının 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 tın tın.
<laughs> Bak burada daha güzel şeyler var.
Ha aha aha.
Ay şunlara bak Güney. Bunlar çok güzelmiş. Böyle çok hafif. Asmak için herhalde süsler. Aa burada küçük küçük şeyler var bak. Küçük küçük. Bunları küçük yumurtalardan topluyorsun galiba.
Anne.
Bakayım.
Dur yapamıyorum. Şey.
Tamam oldu oldu.
Bakayım. Aa, tavşan.
Tavşan.
Pembe tavşan.
Evet.
Bak bunda da Happy Easter yazıyor. Bunlar hep kapı süsü. Bunlar hep kapıları süslemek için. Bak bunlar da masaya falan koymak için, bahçeye koymak için. Bunlar da yumurtaları toplamak için. Bunlar da içlerine çikolatalar koyup yumurtalar için. Aa, o ne Güney? Ha, bunu bahçene koyuyorsun böyle.
Evet.
Bahçede duruyor.
Bu galiba tavşanlar korksun için bir korkuluk.
Çok güzellermiş. Bence korkmayacaklar. Yani, baksana burada da hep burada da Happy Easter tabakları var.
Hadi bakalım.
Böyle dondurma kalıpları.
Tabak değil.
Evet, çikolata kalıpları. Böyle çok güzel süsler var. Baksana şunlara.
Anne şuna baksana.
Hmm, evet, o da çok güzel.
Bardak. Kanada bardağı.
Evet. Gördün mü bak bunları?
Aa.
Güney bu ne?
Flamingo.
Flamingo. Bunların hepsi de bahçe süsleri.
Anne bu ne?
Çok güzeller ya.
Ay bak.
Kurbağa.
Kurbağa.
Güney çok güzelmiş. İneklere bak.
Ne ne?
Gördün mü?
Evet.
Kelebek.
Kelebek.
Aa, Şirin Baba. Değil, pardon.
Şirin baba.
Yedi cüce, yedi cüceler. Yedi cüceler.
Cücü değil.
Cücü cücü cücü.
Cücü.
<laughs> Baksana şunlara, çok güzeller Güney.
Cücüler değil. Monkey, monkey, monkey.
Hadi gel. Güney çok komik oldun ya.
Sen mi tak?
Ladybug oldun.
Sen de bir tak.
Uğur böceği.
Anne sen mi tak?
Aa, ben sonra takacağım.
Sen mi tak?
Önce şunlar bir tane daha deneyelim mi? <laughs> Aa, burada köpek balığı var. Gel bakayım. <laughs> Köpek balığı. Burada da arı var.
Sen de bir dene.
Arı arı arı. Gel bu arı olan.
Aramaya.
Bu arı olan da dener misin? Kafandakini çıkarır mısın?
Hayır ya.
Arıyı deneyeceğiz.
Ama <laughs>
Köpek balığı var şu an kafanda. <laughs> Evet.
köpek balığı mı?
Köpek balığını buraya koyalım.
Evet.
Bu şapkanı çıkar. Tak bakayım arı mayayı.
Aramaya.
Arı maya demişim ya. Arıyı tak bakalım. <laughs> Çok güzel oldu. Bak burada köpek var.
Aa.
Monkey var.
Bak köpek değil bu.
Domuz var.
Bu köpek değil.
Ne peki? Oğlum önce altındakini çıkarman gerekiyor ya.
Bak balık. Bak balıkları sever. Balıkları sever.
<gasps> Düşürdük hepsini.
Ama bu değil ya. Bu buna değil, bu buna. Bu buna.
Tamam, onu onu oraya koyalım. Alalım bunu buradan. Arada araya koyalım.
Bak şimdi. Bu balıkları seviyor.
Bu köpek.
Köpek değil.
Köpek o. Ne peki? Fok. Aa evet, fok.
Bak balıkları seviyor.
Ee, özür dilerim, foktu, doğru söylüyorsun.
Fuck.
Denedim. Şimdi domuzu deneyeceğim. İğrenç. Domuz etini ben yemem hiç. Çok iğrençtir o.
Evet.
Bak şimdi.
Sonunda alabildin Güney.
Oy.
Nenen. <laughs>